Uzadıkça uzuyor ahraz gecelerim. Gecenin yarısı gibi sensizliğin ortasında şu savruk bedenim. Acıyla karışık sen akıyor gözlerimden. Neden yüreğimin baş tacı? Neden? Neden düşüyorsun sen dolu gözlerimden? Eriyor benliğin yüreğimde damla damla. Artık kolay kolay çıkmıyor yollarım sana. Sustukça daha çok susuyor dilim. Ay ışığına dahi diyemediğim, kaybolmaya, yanmaya gönüllü geldiğim. Şimdi yitik bir türkünün içindeyim. Artık bir anlam ifade etmiyor gelmelerin. Oysa olmazsa olmazımdın benim. Kalp atışımın belki de tek sebebiydin. Artık içimi, yüreğimi damla damla eritenimsin. Boşuna bitip tükeniyoruz sevgili. Azalıyorsun aklımda, yüreğimde, benliğimde. Kaybediyorsun sevgili, yok ediyorsun. Ayrılığın rüzgarında savuruyorsun bizi. Oysa çatık kaşlarımın arasındaki gülüşüm, içim, dışım, varlığım, her şeyimdin. Şimdi yarım kalmış satırlardaki boşluklar gibiyiz. Himaye ettiğimiz anlı vedalara artık kapılarım açık. Hür bırakıyorum ellerime kelepçelediğim ellerini. Sadaka verir gibi sevme beni artık. Yüreğinden kopuyorum sevgili. Damla damla kaybediyorsun beni.
Beni kaybediyorsun damla damla.
Beni kaybediyorsun parça parça. Beni kaybediyorsun artık anla. Beni kaybediyorsun damla damla. Beni kaybediyorsun parça parça. Beni kaybediyorsun artık anla.